Merhaba arkadaşlar. Cenker Blog'dan herkese merhaba. Yanımda Sera, ne yapıyor Sera? Sera var. Şu anda kamerası çok kötü.
İyi kaç sen abi.
Kamerası çok kötü.
Kanka kamera üstüne bir şey yapıştırmışlar. Çözemedim vallahi billahi.
Kamera şu anda piksel piksel geliyor Sera.
Harbi mi?
Evet.
Kaç pikselde şu an?
Valla şu anda söyleyeyim en fazla 15 piksel falandır.
240 mı?
Öyle bir şeydir.
Allah belanı.
O kadar kötü. O kadar.
Kanka dedim vallahi bu kadar ha.
Hani Sera bildiğiniz gibi.
Ya o da karanlık bir saniye ışığını açayım onu.
Işığı açmana gerek yok.
Açtım tamam.
Yani biraz iyi oldu. Aynen. Şimdi arkadaşlar uzun bir videoda daha beraberiz.
Tabii daha iyi olsun.
Bugün yapacağız. Az önce şurada böyle kırmızı ışık yanıp duruyordu. İşte yük gemisi zor durumda, ona gidiyoruz. Yük gemisi nerede onu bile bilmiyorum. Şu yeşil oku takip edeceğim. Kanka <laughs> yanımda misafir olan benle konuşuyor.
Efendim.
Evet. Space. Ay doğru.
Evet ben eski kimsin lan? Aa anne sen miydin? Bir saniye.
Dur bir dakika.
Anne odayı önümde atmışız topluyorum hemen şimdi.
Evet.
Açtım hadi.
Serhan anasıyla konuşurken biz beraber şey yapalım. Evet. Şu anda gideceğimiz yer.
Sude! Toplu iğneyi getirsene.
Bir dakika.
2 dakika.
İşim var boşuna.
Evet.
Sokak.
Bak. <laughs> Çok fena bir şey yaptım. Dur bir dakika. Şurayı yukarıya kaldırayım. Evet.
Hadi.
Serhan'da.
Oğlum makasla ekran temizliyorum.
Serhan'ın taktikleri.
Ne?
Style'a 10.
Şimdi valla ev okuldan bakarım.
Evet.
Ya Allah'ım ya.
Yuh!
Nedir bizim
Ne zaman?
Allah kahretsin. Saldırın la. Biri aç. Aç biri. Üçü de aç.
Şarj olsun ya.
Serhan pardon kaka.
Hemen telefonu alın.
Allah. Allah.
Evet.
Kaka şu anda sipsiyahsın. Ne yapıyorsun? <laughs> Aa. Kimsiniz duasız. Kimseler.
Kanka.
Ha.
Kamera yok. Yani kamera simsiyah.
Var da ben açmıyorum.
Aç. Heh. Görünürde bir Serhan.
Gel. Hoş anne.
Şu anda ben geberdim.
Hı hı.
<laughs> Yenildim. Evet. Money'ni geçelim o zaman. Işınlanmak için güzel bir yer.
Satmak da gelecek. Anne bu izin vermez ki. İzin vermez ki.
Sen abi.
Tövbe tövbe. <laughs> Abi iyiydi. Kanka yapma şöyle şeyler.
Bekle.
Tövbe tövbe.
Hayır.
Kanka. Tamam net gözüküyordu. <laughs> Tamam net gözüküyor.
Şöyle ben mi?
Evet net gözüküyor.
Evet, ekran temizledim çünkü.
Şu, kenarda siyah bir şey var. Evet tamam geçti. Tamam. Ayır diyelim.
Ne?
Evet. Serhan'la beraber <laughs> Battlestar çekiyoruz. Evet. Kimse yok galiba. Evet yok.
Tamam anne.
Şu anda grafikler çok mükemmel. <laughs> Oyunun grafiklerini lova aldım.
Serhan.
Ne?
Kay.
Koy.
Kay.
Koysana.
Kay. Yani kaymıyor. Sıkışıyorum şu anda.
Aha dolar.
Kay.
Oğlum bir raf vermediniz ya.
Ders yapacağım anne kay.
Benim için tersten anne artık bitti. Sabahtan beri muhabbetini yaptın.
Ne sabahtan beri daha yeni aç.
Yeni açtım. Ben giderken bilgisayarı elimde değil miydi?
Bir saat neredeyse bununla uğraştım. Açamadım unutmayı. Hayır.
Kanka. Şş.
Ha.
Çok işin varsa iş yapma.
Ne?
Çok işin varsa diyor. Hiç uğraşma.
Yok.
Evet. Bugün ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Bugün sıkıcı bir gün ya. Aha, Dreadful. Aa, nöbetçiymiş. Beni şu anda çok fena yenen. Canım az ya.
Kanka bir dakika.
80'in de 80 üzeri alsam bir tane 80 üzeri. Kim bilmiyor. Yüksek alırsam bundan da 3 yaparım veya 3 veya 4.
Evet. <laughs> Sayın seyirciler geri dön. Aslında Minecraft Twitch'te bağlayabilirim he.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yuh. Buraya kadar? Tamam bu beni... Biz 3 level'ız, adamlar 19. Ha gitmiyormuşum hakikaten ben bana. Kanka dur Face'i açayım. Facecam'i açayım lan. Evet. Facecam'imizi açtıktan sonra.
Niye?
Evet. Bu. Onu nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Tamam gidelim ya.
Niye?
Niye kopardın?
Neyi kopardım?
Niye kestin?
Ne elimi sürmedim ben buna ya?
Tövbe tövbe.
Yaptım hiçbir şey yapmadım.
Saldırın!
Sen değildi. Sürmez mi hiç?
Ya bırak pazar günü pazar günü git alışverişini yap Zeynep.
Biz ne güzel yerimiz vardı arkadaşlar ya. Mahvettik. Bu arada hastayım biraz, saçım başım daha da olabilir. Ha. Evet. 10-15 dakikalık bir video da olacak. Şu anda ben geberiyorum bildiğiniz hastalıktan. Sıra bu arada da çok kötü bir şey.
Bu tüy ne be?
Bir dakika.
O kadar yer var. Koy.
Bir dakika sıra.
Tamam, tamam değil herhalde.
Evde mi yapıyor müzik mi dinliyor?
Evet.
Sana ne?
Evet şu anda çok fena bir ses geliyor artistik. Batıs'ta oynamaya çok kötü olduk be. İkiyi kapatalım, az kalmış ben. Ola O T.
Anne yarın ödeme çantalarımızı toplayın.
Ne olmuş ona?
Tamam.
L L L L L L T T T T.
Ha,
T'ye basınca arkadaşlar onun hızına gidiyorsunuz, onu yakalamak daha kolay. Allah Allah kaçın.
kaç aydır sürmüyorsun Zeynep?
Uuu, fena baga geldik. <laughs> Müminleşemedik.
Hey. Burada bir de render var. Bandicam'la çekiyorum da render var. Kanka nereye gidiyor diyor. Nereye gidiyor arka? Ben kaçayım. Bu hızla. Mahmutlar. Eyvah.
Ne yapıyorsun oğlum?
Başlatma. Evet. Evet devam ediyoruz. Sen şu anda kameranın yarısı yok. Dur bir dakika. Dur dur. Şuradan yapayım hemen.
Hmm.
Ha tamam geldi. Kameranın yarısı geldi. <laughs> Kanka beni görüyor musun?
Seni mi?
Evet. Eyvallah olsun.
Vallahi ben.
Görüyor musun?
Hayır. Ne yapıyorsun?
Ben yapacağım.
Kanka!
Oğlum,
Ah! Yapamıyorum şimdi. Hayır. Evet. Evet. Ya. Bunun acısını sizlere çektirdiğim için özür dilerim.
Cenker.
Ama biraz saygı ya. Video çekiyoruz, ne oldu?
Cenker dinle beni.
Evet. Aha geçti.
Cenker dinle.
Kanka ne oldu?
Şşt lan.
Bir dakika dur.
Kanka ocağın 9'unda 2015'te fen sınavı var. 3. sınav.
Ne?
Ne?
Anlamıyorum, desene bir şey. Evet devam ediyoruz.
Oğlum ocağın 9'unda fen sınavı var. 3.
Fen sınavı mı? 9'unda.
Evet.
Tamam sıkıntı değil.
Ocağın 9'unda. Bir de şey
Deyip.
sosyalde ocağın 6'sında ikinci sınav.
Yeah, yeah, yeah.
Sosyal zaten ikinci sınav olmadı.
Oğlum
7 ay geçti.
ikinci sınavı söylüyorum ben işte.
He?
İkinci sınavı söylüyorum ben de.
Zaten ikinci sınav olmadı ki. 3 ay geçti be arada. Bir okulun başında olur.
Oğlum ben de onu diyorum işte. Üçüncü, ikinci sınav ocağın 6'sında.
He. Okulun bittiği gün falan 3. sınav oluyor.
Evet kanka Türkçe bak dinle.
Iy.
Türkçe 1 ve 2. sınav bir saniye tarihe bakacağım.
Neden pandemi?
Biz geçmişiz tarihe, hoca kaldırmamış onları ya.
Yeah, yeah, yeah.
He, daha yapılmadı.
Yeah.
Aynen.
Tamam.
Bir de kanka ocağın 8'inde İngilizce sınavı var ikinci.
Pandemi.
İngilizce sorun değil.
İkinci sınavı da olduk. Onu da kaldırmamışlar.
Ya öğretmenler girmiyormuş.
Ya annem bence de boş ver. Anne!
Sonra başına yapılır.
Öğretmen daha matematiğin 3. sınavını koymamış tarihine.
Karışma ya.
Allah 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 Allah.
Ne?
Oy.
Tamam be.
Kanka zaten 2 dakikaya bitiyor.
Video mu?
Arkadaşlar evet. Bugün biraz
Kandemir. İyisiniz Kandemir. Kandemir.
Kandemir, Kandemir. Çarşır olasıca Kandemir.
ne diyor? <laughs>
Kandemir, Kandemir.
Gelecek.
<clears throat>
Oha!
Ne oldu?
Yuha! İzleyenler görür.
Adamın tipe bak ya.
Bütün tarafı böyle şeyle kapladı.
Kandemir. Kan.
Savaşçılarla.
Yo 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 yeni Demir.
Kanka.
Kardeşim. He.
Bana Ulan İstanbul'daki hayatı var ya.
Ay Allah kahretsin. Ben ulan İstanbul bilmiyorum ki.
Efendim senin?
İzlemiyor musun?
Yo. Ne izleyeyim?
Kandemir.
Saçlara bak be.
Ben daha televizyon izlemeyi bilmiyorum adamı.
<laughs>
Befe Çıkız izliyor her gün ben.
BP çıkıyoruz. Bak kanka.
Yeah, kalbet olsun Kandemir.
Allah aşkına. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın diyorum. Hangi düğmeydi?